Olun, çok teşekkür ederim.
Ne diyorsun? Ee,
Şimdi ben yayına girmezden önce tabii Ayşe Buğra Hoca'yı aradım.
aradın.
Kendisiyle. Yani duruşmadan hemen çıktıktan sonra e, aslında yayına davet etmek üzere e, aradım. Kendisi e, yani psikolojisinin buna el vermediğini ifade etti ama şöyle dedi. Yani kendimi bir yargılamadan, bir davadan çıkmış gibi hissetmiyorum. Ne savcı soru sordu ne hakim e, bir görüş bildirdi. Gene tutuklanmasının devamına, tutukluluğun devamına karar verildi. Dolayısıyla bir yargılama olduğuna inanmıyorum. Zaten değil. Yani orada bir orada bir dava görülmüyor. Orada bir siyasi intikam ve hesaplaşma görülüyor. Yani bu çok açık. Yani öyle buna bir dava demek, orada bir mahkeme görüldüğünü söylemek durumu hafife almak olur. Yani gerçek ya da yani bura, Türkiye'deki siyasal yargılamalardan bir haber olduğunu göstermek olur. Osman Kavala siyasi bir tutukludur. Osman Kavala yargılaması siyasi bir davadır. Herhangi bir bir suç delilinden hareketle yapılmış bir soruşturma değil. Esasen daha baştan iki bin on üç yılında Osman Kavala'nın kendisi bizzat hedef seçilerek ve Osman Kavala etrafında Gezi Park, Gezi Parkı davasını kriminalleştirmek, terörize etmek adına e, oluşturulmuş e, siyasi bir müdahaledir, siyasi bir operasyondur. Bu davanın kendisi bir siyasi kurmacadır aslında. iki bin on üç yılında bunu Fethullahçılar yaptı. İlk soruşturma delillerini onlar topladılar. O zaman ben yazmıştım bunu. Çarşı davası bünyesinde aslında yani açılmıştı o soruşturma. O dönem şu an firari olan savcı Muammer Akkaş bu soruşturmayı yürütüyordu ve soruşturmanın temel iddiası şuydu. Sözde Sırbistan'daki gençlik örgütü lideri Otpor Mısır'a gitmişti. Mısır'da tiyatrocu Mehmet Ali Alabora ile buluşmuştu. Mehmet Ali Alabora'ya Türkiye'de Türkiye'nin huzurunu ve refahını bozmamız lazım Mehmet Ali. E, bu AK Parti'nin yıldızı parlıyor. Buna artık bir son verelim. Sen Mi Minör adlı bir oyun oyna. Git bunu Türkiye'de sahnele. Seni izleyenler isyan çıkarsınlar diyerek bir soruşturma başlattılar. Soruşturmanın temel tezi budur.
Tamam, yalan değil mi bunun bu arada yani?
Ya gerçek olabilir mi sence Özlem?
Olama ya, ya.
Yani böyle bir şeyin gerçek olduğunu yani düşünüyorsan git yani, yani <laughs> bunu nasıl gerçek olabilir zaten? Şimdi sözde Otpor'un lideriyle Mehmet Ali Alabora Mısır'da buluşuyor. Niye Mısır? Çünkü Sisi darbesi var. Sözde Otpor'un lideri diyor ki e, işte Türkiye'de Mi Minör adlı oyunu oyna, isyan çıksın, Gezi Parkı olsun. Soruşturma buna dayanıyor. Osman Kavala'yı, Osman, Mehmet Ali Alabora'yı, onun eşini, eski eşini, şimdi eski eşini ve bir grup tiyatrocuyu dinliyorlar. Neye karşı, hangi iddiayla? Türkiye'de halkı silahlı isyana teşvik iddiasıyla. Ama Fethullahçılar AK Partili araları bozulup Muammer Akkaş yirmi beş Aralık soruşturmasını öne alınca bu soruşturma havada kaldı. on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra ben bunu yazdım. AK Parti ne yaptı? AK Parti şöyle yaptı. Önce işte solculara, Atatürkçülere, demokratlara dedi ki Fethullahçılar hepimizin düşmanı. Bak size yaptılar, şimdi bana yaptılar ama en çok size yaptılar. Ben de uyandım. O halde şu Fethullahçı belayı def edelim. Ardından ne oldu? Ardından Fethullahçıların hazırladığı dosyaları tekrar tedavüle koydular. Onlardan en önemlisi Gezi Parkı davasıydı. Hatta savcı dedi ki, iddianamesinde şöyle diyor. Tamam diyor, bunu Fethullahçılar hazırlamıştır ama biz Fethullahçıların delillerini ayıklayıp kendimiz yeniden ele alarak dosyayı açtık. iki bin on altıdan sonra Osman Kavala davası tekrar ısıtıldı. Neden? Çünkü muhalefeti Gezi Parkı hayaleti etrafında ürküterek, toplumu Gezi Parkı ile ürküterek, Gezi Parkı ile bir torba dava çıkarmaları lazımdı. Gezi Parkı torba davası içine her muhalif bireyin, muhalif örgütün atılabileceği elverişli bir davadır. Çünkü bir hayalet var. O hayalet üzerinden, üzerinden, Gezi üzerinden toplumu korkutacaklar. Bunun içinde en uygun figür kim? Osman Kavala. Zengin ve solcu kardeşim. Ve dış dünyayla bağ var. Zengin, solcu, dış dünyayla bağ. Bu kadar. Eğer Osman Kavala zaten bir başka ülkenin vatandaşı olsaydı çoktan hükümet bırakmıştı. Çoktan AK Parti'nin ajan deyip tutukladığı hangi yabancı memleket vatandaşı varsa özel uçakla gitti zaten ya. Rahip Brunson'ı aldı. İki tane Trump'ın tweetiyle tahliye edip gönderdiler.
E, Deniz'i
Deniz, Deniz, yani Deniz Alman vatandaşı haksız yere tutuklandı.
Deniz Yücel.
evet.
Deniz Yücel, efendim bırakmıyoruz dedildikten saatler sonra Almanya ile yapılan pazarlık üzerine Alman Büyükelçisi tatilden geri çağrılarak özel uçağa bindirilip belki pasaport kontrolünden bile geçirilmeden gerisin geri Almanya'ya gönderildi. Sayın Cumhurbaşkanı Fransız ajanı diye tutukladıkları elemanı Macron rica etti, bıraktım diyerek geri gönderdi. Osman Kavala'nın tek suçu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması. Eğer zaten Amerikan vatandaşı olsaydı cezaevinde bile kalmayacaktı. Neyse, Osman Kavala için Fethullahçıların hazırladığı dosyayı ve AK Partililer tekrar açarak, o savcılar tekrar açarak Osman Kavala'yı tutukladılar. Baktılar böyle olmuyor. Tek başına hem Gezi'nin kendisi hem azmettiricisi hem sermaye sahibi e böyle dava olmayacağına göre bu kez Gezi Parkı platformundaki e, e, aktivistleri, avukatlar var, mücadele insanları var, mimar, mücella yapıcı var, mimar mühendis. Hı hı. Onları da kattılar. Halbuki o grup Gezi Parkı platformu aslında daha iki bin on dört yılında yargılanıp beraat etmiş. Yargılanıp beraat etmiş bunlar. Yani onlar da iki, iki, yani basit suç örgütü üyeliğinden beraat etmişler. Aklanmışlar birdenbire. Aklanmış, beraat etmiş insanları Osman Kavala ile birleştirerek al sana Gezi Parkı örgütü davası dediler. Bu davaya hakim Galip Perkin başkanlığındaki heyet baktı. Ben Galip Bey'i bilirim, duymuşumdur. Muhafazakar bir hakimdir.
İnançlı, muhafazakar, AK Parti çizgisine uzak olmayan bir hakimdir. O hakim beraat verdi. Duyduğum kadarıyla yakın çevresine de şöyle demiş. Benim Osman Kavala'ya dair fikrim olumsuz. Kendisi hakkında olumsuz görüşlere sahibim. Ceza vermek için delil aradım, bulamadım dosyada. Dediği de bu. Etrafına dediği. Ben duyduğum kadarıyla. Yani ceza vermek istedim. Ceza vermek için delil aradım ve bulamadım. O heyet beraat verdi. Verdiği gibi dağıtıldı heyet. Bak. Verdiği gibi dağıtıldı. Osman Kavala beraat etmiş bir adam kardeşim. Beraat etmiş bir adam. Cezaevinden çıkmaya hazırlanıyor. Aynı anda uyduruk bir on beş Temmuz davasından tekrar tutuklandı. Daha çıkmadan Ankara'da açılmış bir davadan. Şimdi bir şey diyeceğim. İstanbul'da açılmış bir davadan. Diyeceksiniz ki tutuklandı da o dosya ne? O da şöyle bir dosya. Henry Barkey diye Türk vatandaşı ama Amerika'da yaşayan bir adam var. Türkiye'ye panellere geliyor. AK Parti'nin paneline katılmış bu adam. Diyorlar ki Henry Barkey on beş Temmuz'un öncesinde on üç Temmuz'da Büyükada'ya geldi. Orada bir otel var. St, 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 bir şey otel gelir aklıma.
Citadel.
Bu otelde güya bunlar on beş Temmuz Splendid Hotel.
Splendid.
Splendid Otel'de toplanmışlar. Ve bu otelde on beş Temmuz olduğu akşam dünyaya canlı yayın yapacaklarmış. on üç Temmuz, on beş Temmuz'da toplanmış. Sonra ne oldu diyorsun? Toplandılar bu ajanlar. Henry ve ajanlar top. Ne oldu? Adam on sekiz Temmuz'a kadar burada kalmış. Peki o arada ne olmuş? Ne yaptınız bu ajanlar? Peki bunun Osman Kavala ile bağlantısı ne? Soruyorsun değil mi? Henry Barkey böyle. Henry Barkey gelmiş, beş gün daha kalmış, İstanbul'da dolaşmış, Karaköy'de yemek yemiş, Taksim'de oturmuş, otelde kalmış.
Ve en merkezi yerlerde bu arada.
Ya şimdi her
Kent kültürünün içinde her,
Tabii
tarafta Henry Barkey.
herkesin dolaşacağı yerler bunlar.
tabii tabii tabii.
Her yerde. Şimdi bak Henry Barkey, Henry Barkey'in üzerinde.
Milyonlarca kişi olur.
Peki on beş Temmuz'da bahane güya otelden ayrılırken otelin şeyine, gişesi neydir o? Gişe, gişe demez otelin neyi? Müşteri masası, resepsiyonuna Pensilvanya yazılı çan bırakmışlar.
Resepsiyon.
Bu da on beş Temmuz bağlantısının delili. Bak Pensilvanya yazılı çan. Kim bırakmış? Nerede? O da belli değil. Ama bırakılmış. Sonra peki diyeceksiniz Osman Kavala ile bağlantısı ne? Diyor ki telefonun aynı muhitten sinyal verdi. Muhit neresi Hakan abi? Elmadağ.
Be Beyoğlu. Neresi?
Taksim Gezi Parkı'nın yan tarafındaki otel, o ünlü otelin bulunduğu yer.
Ünlü otel.
Adam otelde kalıyor. İki bina yanında Osman Kavala'nın zaten iş yeri var. İstanbul'un en merkezi yerinden telefonun sinyal verdi diyorlar. Karaköy'de bir lokantada ayaküstü karşılaşmışsın diyorlar.
Kaldı ki bu da Türk Ceza Kanunu'na göre suç değil.
Ya, ya ortada telefonlar konuşmuşlar mı?
Yani
Telefon konuşması yok. Ama diyor ki sen Diyarbakır'a giderken o da Fransa'ya gidiyor. Niye böyle gidiyorsunuz? Şimdi bu türden uyduruk, e, iler tutar yanı olmayan, tümüyle safsatalardan ibaret bir soruşturma kapsamında Osman Kavala'yı sırf içeride tutmak adına, sırf ileride toplumsal muhalefete, sol muhalefete, demokratlara bir hazır dava icat etmek adına içeride tuttular.
dört yıldır içeride.
Ve ipe sapa gelmez iddialarla soruşturma açtılar. Şimdi diyorlar ki on beş Temmuz'u yaptın.
on beş Temmuz davasının, hani sen on beş Temmuz'un failisin. Henry Barkey nerede? Bir numara o yok. Henry Amerika'da.
Kırmızı bülten var mı hakkında? Yok.
Henry Barkey Amerika'da. Osman Kavala'nın doğrudan yani on beş Temmuz'da ilişkilendirilemiyor.
Hiçbir şey yok. Tabii.
Henry Barkey'le ilişkilendirilemiyor. Kala kaldı burada. E bu arada ne oldu? Bu arada Gezi Parkı davası bozuldu. Oradan beraat ettiği dava bozuldu. Niye? Efendim e, çarşı bu davasıyla bağlantısı. Bu arada bir grup çarşı grubu üyesi de beraat etmişler. Bazı yaralama ve bazı işte bıçak bulundurmalardan ceza almışlar. Birdenbire sırf Osman Kavala'yı içeride tutabilmek ve bir gezi ileride içine at, muhalefetin atılabileceği bir gezi torbasını hazır tutabilmek için birdenbire önce Gezi Parkı davası bozuldu. E bunlar baktılar aktivist adamlar, bunlar yani isyan yapamazlar. Bunlara bir de isyan yapacak asker lazım. Al sana Gezi taraftar grubu.